Hepinize merhaba. Bugün günümüzde sıklıkla karşılaştığımız ve giderek de büyüyen bir problem olan Lyrica bağımlılığından bahsedeceğim. Lyrica nedir? Lyrica etken maddesi pregabalin olan bir aslında epilepsi ilacı. Yani epilepsi nöbetlerini, sara nöbetlerini tedavi etmek amaçlı üretilmiş bir ilaç. Ancak bu ilacın çok ciddi bir ağrı kesici etkisi olduğu fark ediliyor ve bundan sonra da hep ağrı kesici ilaç olarak kullanılıyor. Günümüzde özellikle nöropatik ağrı dediğimiz, yani şeker hastalığına, diyabete bağlı nöron hücrelerindeki bozulmaya ve aşırı uyarılmaya bağlı bir takım ağrı sendromlarında, fibromiyaljide ya da kansere bağlı, kemiğe metastaz yapmış kansere bağlı ağrılarda ya da bazı kemik ortopedik hastalıklarda ağrı kesici olarak kullanılmakta. Gelin görün ki bu ağrı kesici özellik madde bağımlıları tarafından çok kolay fark ediliyor ve bunu özellikle madde bağımlısı olan, yani eroin ve metamfetamin kullanan ve bunları bulamadıklarında çekilme belirtisi yaşayan kişiler bu Lyrica alarak bir takım rahatlamaya çalışıyorlar ve bunun bağımlılığını geliştiriyorlar. Nasıl bir etki yapıyor bu? Kafa yapıcı bir etki dediğimiz bir etki yapıyor kullanımında. Yani aşırı bir olduğundan iyi hal olma hali, aşırı bir iyilik hali, kendine güven hissi, bir gevşeme, rahatlama, stresin azaldığı hissi, bir cesaret gelmesi gibi bir his tarif ediyor hastalar. Ve bunun da bu hoşnutluk halinden dolayı da kullanımının giderek arttırılması ve doz artımına gidiyorlar ve bağımlı oluyorlar. Tabii ağrı kesici olarak kullanılan ilaç dozu aslında klinikte 200 ile 400 mg arasında bir doz iken bağımlılık amaçlı kullananlarda bu 600 ve 600'ün üzerine kadar çıkabiliyor. 900, 1200, 1500 gibi dozlarda kullanabiliyorlar. Yani biz bir kutu ilaçla hastayı bir ayda tedavi edebilirken ağrı problemi olan hastayı, bağımlılar bu bir kutu ilacı 2 günde tüketebiliyor. Tabii ilacı bıraktıklarında ciddi bir uykusuzluk, sinirlilik, agresiflik, aşırı bir huzursuzluk hali olduğu için de o ilacı almak istiyorlar. Yani Lyrica'yı sürekli kullanmak istiyorlar. Bu durumda da bağımlılık sendromu gelişmiş oluyor. Tabii günümüzde çok sık dedik. Çünkü baktığınız zaman ilacın reçete edilme oranlarına %80'i endikasyon dışı reçete ediliyor. Tüm dünyada böyle. Yani kronik ağrı dışında Özellikle yani epilepsi dışında, kronik ağrı dışında birçok kullanım nedenleri olarak reçete edilebiliyor. Tabii bu durumda da biz klinisyenleri zorlayabiliyor ilacın bağımlılık yapıcı etkisi. İşte sahte hastalıklar üretme, doktora reçete ettirmek için farklı bahanelerle başvurma, ağrı gibi semptomların uydurulması gibi nedenlere neden oluyor ya da eczacıları taciz edebiliyorlar. Bu nedenle de Lyrica kullanımına hükümet kısıtlama getirdi. Yani 2019 yılından itibaren ilaç özellikle 3. basamak hastanelerde rapor çıkarılarak kullanıma sunulmakta ve doz belirtilmekte. Dolayısıyla herkes bu ilacı yazamamakta. İlacın ciddi bağımlılık etkisi var. Yani kişiler buna dikkat etmesi gerekiyor. Lyrica bağımlılığı günümüzde önemli bir problem. Aslında hap kullanımı olduğu için sanki kişilere masummuş gibi bir izlenim de verebiliyor. Ağrı kesici, rahatlatıyor, al bir tane iç gibi başlayabiliyorlar. Ama devam eden kullanımda çok hızlı bir bağımlılık gelişiyor. Kimler daha çok bağımlı oluyor? Öncesinde madde bağımlısı olan kişilerde Lyrica bağımlılığı daha fazla. Yani özellikle eroin ve metamfetamin kullananlarda Lyrica bağımlılığı çok yüksek oranda görülüyor. Lyrica bağımlılığı öyle kendi iradenizle filan tedavi olacak bir durum değil. Tıbbi bir tedavi gerektiriyor. Gerekirse klinikte yatış olabilir. Ama mutlaka medikasyon, yani ilaç tedavisi alarak ve doktor kontrolünde bunun arındırması yapılması gerekiyor. Mutlaka psikiyatrik bir yardım almak gerekiyor. Lyrica bağımlılığı günümüzün en önemli problemlerinden ve bağımlılık sendromunun giderek artan problemlerinden biridir.